Yürü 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 dur. Belini çevir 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 hızlı. Çevir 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 daha hızlı. Çevir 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 dur.
Kollarınla yap yap dalga, kollarınla yap yap dalga. Koş olduğun yerde koş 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 olduğun yerde koş koş. Vur elini ayağına, vur elini ayağına. Eğil kalk.
67'den 34'ü çıkaracağız Mert Eren. Evet. 7'den 4'ü çıkaracağız.
7 aklımızda.
Evet.
Şimdi kaç parmak bekliyoruz?
Kaç parmak elimizde? 4. Ne yapacağız çıkarma işleminde? Nasıl sayacağız?
Geriye.
Geriye say bakalım.
7 yok mu?
6.
6, 5, 4, 3.
Evet. 3 yaz bakalım buraya. Evet. Bu tarafa gel. Evet. Şimdi 6'dan evet.
3 çıkaracağız. Ve
6 nerede?
aklımızda.
3 nerede? Parmaklarımızda. Evet. Say bakalım.
7 yok mu?
7 yok. Geriyi sayacağız.
5 yok mu?
5.
5, 4, 3.
Evet. 3. Kalemimizi güzel tutalım. Kaç çıktı sonucumuz?
34.
Harikasın. Çak.